Merhaba arkadaşlar, ben Namı Diğer Koçes. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere Huawei P40 Lite cihazında performans modunu göstereceğim. Bu şekilde cihazda daha yüksek performans alacağız. İnternet hızı olarak, oyun hızı olarak, ekstra olarak bize katkıları olacak. Hemen size göstereyim. Önce ayarlara giriyoruz. Daha sonra pil bölümüne tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere hemen performans modu karşımıza çıkar. Hemen performans modunu etkinleştiriyoruz. Hemen bildirimimiz de geldi. Hemen çıkalım. Mesela size kısaca açıklayayım. İnternetiniz daha hızlı bir şekilde çalışacaktır. Şarjınız eksileri olarak şarjınız daha fazla tükenecektir. Daha hızlı bir şekilde. Cihazınız ısınabilir. Bunlar normal şeyler. Artıları olarak da dediğim üzere internet hızınız artar. Oyun performansı artar. Daha verimli bir kullanım olur. Ben bunu öneririm. Eğer bu videoyu beğenmişsiniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler.